Daniels hayata, ailesine ve Tanrı'ya korumak için yemin ettiği kanunlar gibi saygı gösterirdi. Bize dürüstlüğünü miras bıraktı. Hayatın her alanındaki dürüstlüğünü. Biz onu tanıyanlar, dostları ona hayran olup saygı duyardı. Ve onu çok özleyeceğiz. Şimdi dua edelim. Senin yolunda Tanrım ruhumu açıyorum. Tanrım sana güveniyorum. Utanmama izin verme. Düşmanlarımın beni yenmesine izin verme. Senin yolunda utanca düşmeme izin verme. Günah işleyenlerin yaptıklarıyla yargılanmalarını sağla. Bana önderlik et Tanrım. Bana yolunu göster. Düşmanlarımı gözet ve benden uzak tut. Benden nefret edenleri benden uzak tut. Ruhumu koru ve onu yanına al.
Bu arada albayın yaptıklarını duydun mu?
Hiçbir şeyden utanmayacağım.
Evet, bunu duydum.
Bu gerçekten de çok...
Çünkü sana güveniyorum.
Billy,
Buyurun efendim.
Sevgili Tanrım,
seni görmek için geldim.
Tabii efendim, geliyorum.
izin ver oğlun Arthur Daniels
Hadi gidelim.
Geliyorum.
bugün seninle olsun.
Bir ve hazır. Nişan al. Ateş. Hazır. Nişan al. Ateş. Hazır. Nişan al. Ateş. Hazır. Nişan al.
Dosya araması.
Ateş.
Sert smaç.
Hazır.
Aranıyor.
Nişan al. Ateş.
Dosya bulunamadı. Bir daha dene.
Selam dur. Ve yukarı. Hazır ol.
Bunun gerekli olması çok yazık oldu.
Bu işi ne kadar temiz yapmaya çalışırsak çalışalım, ellerimizi kirleteceğiz.
Otomatik silme işlemi.
Batmışlar.
Bir daha dene.
Daha önce hiçbir teğmenin girmediği yerlere girdim efendim.
Bir daha deneyin teğmen.
Albay, bu yasal değil.
Lanet olsun Billy. Git kendine bir kahve al. Tamam mı? Silme devam ediyor.
Bir anlaşmaya vardık. Bu işi yarın mutlaka yapıyoruz.
Albay.
Teğmen?
Efendim.
Yoksa o Albay Casey miydi?
Hayır efendim. Kendisi 3 günlük izne çıktı.